Teşekkür ediyoruz röportaj için.
Estağfurullah. Ben sizi ne zaman kırarım?
Sercan Bey sizde.
Aşk olsun.
Bugün erken çıkıyorsunuz efendim, neden?
Sabah 8'e kalkıp provaya gideceğim. <laughs> Geldim, herkese öptüm öptüm gidiyorum o yüzden.
Hayırlı olsun diyelim ilk öncelikle. Yeni sezonda başladı.
Teşekkür ederim. Evet.
Neler söyleyeceksiniz yeni sezon için?
Benim tiyatro oyunum var. Her gün provam var.
Hı hı.
İşte Balina diye bir oyunumuz var.
Hı hı.
Bir aya başlıyorum. Premierim, beklerim sizi oraya.
Hı hı.
Öyle onun heyecanı var. Karnım çok ağrıyor. Çok yorgunum. Gideceğim işte şimdi yatacağım.
Balina neler yapıyor efendim? O zaman onlardan bahsedeyim.
Ben
Nasıl bir balina?
nasıl bir balina? Çok detay vermeyeyim ama aslında filmi var The Whale diye.
Hı hı.
Onun bir oyunu.
Hı hı.
Aslında bir oyundu bu. Sonra bunu film yaptılar falan. Şimdi onun haklarını almışlar.
Hı hı.
Bana teklif ettiler. Ben oynuyorum. Öyle.
Bugün de özel bir gün. Hem doğum günü olsun hem de içeride bir performans da var.
Evet.
Tuğrul Bey'in neler söyleyeceksiniz bunun için?
Evet. Evet. Biz camdaki kızdan biliyorsunuz çok yakın arkadaşız.
Evet.
Bir de eskiden birlikte tiyatro yapardık Tuğrul'la.
Hı hı.
Herkes içeride eğleniyor. Siz de zaten onları bekliyorsunuz. <laughs> İyi yırttım sizden biliyor musunuz? Erkenden eve gidiyorum mis gibi.
Kenan Doğulu konserinde biliyorsunuz ki bir cinnet paylaşımı yapmıştınız. İçeride Burcu Hanım'la. Cinnete geldiniz mi?
Ne o cinnet? Söyle bakayım. Sen Tarkan diyen misin?
Evet Tarkan.
O sen misin? Seni Allah kahretsin.
Niye ama siz Tarkan'ı da seviyorsunuz?
Tarkan konserine hoş geldiniz dedi bana Kenan Doğulu varken. <laughs> Evet.
Tarkan'a da beraber gitmemiz lazım o zaman Enis Bey.
İnşallah. Neden olmasın? Güzel teklif.
Burcu Hanım'ın.
Burcu Hanım ne yaptık? Söyle, hatırlamıyorum.
Kenan Doğulu konserinde, yani Tarkan konserinde bir paylaşımınız oldu. Dans paylaşımınız.
Ya ne oldu ya çocuklar? Onu biriyle mi?
Cinnet paylaşımı diye paylaştınız.
Hayır, başkasıyla karıştırıyorsun.
Hayır.
Cinnet?
Siz unutmuşsunuz. O gecenin
Hayır. Bak menajerim hayır diyor arkada.
göstereceğim sonra.
Hadi göster.
Mutlaka göstereceğim biraz daha.
Tamam, kusura bakma. Vallahi hatırlayamadım. O yüzden malzeme veremedim sana.
Hiç önemli değil ama.
Tuğrul Bey'in de doğum günü.
Sorduk oğlum. <laughs>
Onun farkındayım.
Çok iyi.
Dizi de bitti ama çok sevilen bir proje oldu.
Evet.
Böyle gel.
Evet.
Geçen sezon sizin için nasıl geçti? Yani Camdaki Kız sizin için nasıl geçti? Birazcık bahseder misin?
Biz şahane bir ekiptik. Hep size hava atıyorduk zaten. Bizden iyi ekip yok falan diye. Şimdi de içeride dip dibeyiz. Sarılıyoruz, öpüşüyoruz. Birbirimizi çok özlem duyuyoruz yani.
Biz hiç kötü ekip diyen duymadık efendim. Neden?
O kadar çok var ki hepsi kötü. Ben sana söyleyeyim, %90'ı kötü. Hiç birbirleriyle çok iyi anlaşan ekip ben çok nadir görüyorum. Ya bizim gibi ekip.
Neden söyle...
Diğerleri yalan mı söylüyor?
Ne diyecek? Ne? Kavga mı ediyoruz diyecek oğlum?
Diğerleri yalan mı söylüyor?
<laughs> Size şov yapıyoruz işte. Biz de sizi kandırıyoruz. Ne olacak? Ama gerçekten çok nadir böyle ya kötü anlaşıyorlar demeyeyim de öyle çok iyi sıkı fıkı olmuyor herkes.
Hı hı. Hı hı.
Biz hiç ayrılamadık birbirimizden, kopamadık.
Hı hı.
Çok şükür, inşallah da kopmayalım.
Yakın arkadaşınızı sormak istiyorum. İrem Derici ayrıldı.
Hangisi? Evet.
Neden ayrıldı efendim?
Anne benim oğlum, bu nasıl soru? <laughs> Bak bana böyle şeyler, beni utandırma.
Siz daha iyi bilirsiniz çünkü bu durumları.
Vallahi ter döküyor.
Bilmem. Bilmiyorum.
Anlaşamadık dedi ama.
Harbiye konseri var haftaya.
Hı hı.
Haftaya
Yoksa siz bilmem diyorsanız acaba bir küslük var mı aranızda?
İrem'le mi?
Evet.
Hayır, Harbiye konseri var. Orada en öndeyim, gel beni orada gör. Sana küslük müslük yok, kanıtlayacağım. Hiç şey yok, Allah korusun.
Ama ilişkinin bitme nedenini bilmiyorsunuz.
Yok.
Artık eskisi gibi paylaşımlar yapmıyor musunuz aranızda?
Yok, ben tabii ki soruyorum ona.
Hı hı.
Cevabı alıyorum ama bunu sana vermiyorum. Öyle düşün.
Dedikodusunu paylaşmayacağınız tek isim İrem Derici diyebilir miyiz?
Kimseye paylaşmam. Kimseyi. Korkarım. Sen değil misin, beni öldürürler.
Sizi kimse öldüremez de
Ya o doğru da ya, neyse onu sonra konuş.
korktuğunuz, çekindiğiniz şeyler nelerdir o zaman?
Ya hiçbir şey de ne bileyim, yanlış bir şey söyleyip kalp kırarım falan diye korkuyorum. Yoksa başka bir şey yok.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.